Lozan Antlaşması'yla e, Türkiye'de azınlıklar gayrimüslim azınlıklar olarak kabul edilmiştir. Rumlar, Ermeniler ve Museviler şeklinde e, otuz yedinci ile kırk beşinci madde arasında. kırk beşinci madde bunun Yunanistan'daki Müslüman Türk azınlıklar için de geçerli olduğunu söyler. E, Türkiye'deki gayrimüslim azınlıklar, Rumların, Ermenilerin ve Musevilerin sahip olduğu haklar bakımından. Ama Yunanistan'ı bağlayan tek düzenleme Lozan Antlaşması değildir. bin sekiz yüz otuz Londra Protokolü, bin sekiz yüz seksen bir İstanbul Antlaşması, bin dokuz yüz on üç Atina Antlaşması ve bin dokuz yüz yirmi Yunan Sevri olarak bilinen Yunanistan'daki azınlıkların haklarını düzenleyen antlaşmalar.
Evet.
Bu antlaşmalar ve en son Lozan çerçevesinde Batı Trakya'daki müftülük örneğinden hareket edersek, Batı Trakya'daki müftülük dediğimiz bizim Türkiye'deki müftülük gibi bir şey değildir.
Tabii.
Orada bu antlaşmalar çerçevesinde bizim Yunanistan'daki Müslüman Türk azınlıkların idari, hukuki ve eğitim açısından özerkliği vardır. Bunun en önemli parçalarından biri de müftülük ve baş müftülük meselesidir. Müftülüğünü Batı Trakya'daki Türk azınlığının kendilerinin seçmesi ve bunun kabulüdür.
Evet.
Ayrıca Yunanistan yine bu antlaşmalara aykırı bir şekilde baş müftülük oluşturmasını da sürekli engellemektedir. Baş müftülük açılamamaktadır. Oysa ki İstanbul'da Fener Rum Başpiskoposluğu var. Dolayısıyla mütekabiliyet çerçevesinde Yunanistan bunu ihlal ediyor. Oradaki Batı Trakya Türk azınlığı da kendi müftüsünü kendi seçiyor. Ortada iki müftü var. Bir, bütün bu saydığım beş antlaşmadan kaynaklı hakkını kullanan Batı Trakya Türk azınlığı. Öbür tarafta da bunu ihlal eden Yunanistan kendisi de bir ayrı müftü tayin ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu, bu saydığım beş tane antlaşmaya açıkça aykırıdır ve mütekabiliyet çerçevesinde de Yunanistan yükümlülüklerini Türkiye'ye karşı da Batı Trakya Türk azınlığına karşı da ihlal etmektedir.